Bugün ergenlik dönemini anlatacağım. Ergenlik çocukluktan yetişkinliğe geçiş dönemi olarak adlandırılır. Yaklaşık on yaş ila yirmi yaş arasıdır. Bu dönemin de geçiş dönemi var burada da. O da çocukluktan kurtulup ergenliğe doğru gidişin ilk dönemi, buna da biz puberte adını veriyoruz. Puberte ortalama on on iki yaşlarındaki bir dönemdir. Bu dönemde kız çocuklarında da erkek çocuklarında da önce hızlı bir boy artışı görülür. Bu hızlı boy artışını takiben genital bölgede tüylenme, bir pigmentasyon, daha sonra göğüslerde bir tomurcuklanma, arkasından koltuk altında gene tüylenme, kıllanma olur. Bunu takiben de kız çocuğu ilk adetini görür. Buna menarj adını veriyoruz. İlk adetini görme. Bunlar ortalama on yaşında başlayıp on iki on iki buçuk yaşında tamamlanan bir süreçtir. Bu süreç çeşitli toplumlarda biraz farklılıklar gösterebilir. Ben sizlere ortalama yaşı, ortalama süreyi söylüyorum ama çocukların, ailenin sosyoekonomik yapısı, coğrafi durum, genetik yapı, beslenme durumu bu süreyi biraz öne ya biraz arkaya alabilir. Ben hep ortalama sürelerden bahsedeceğim. on iki on üç yaşlar arasında ilk adetini gören kız çocuğu için bu önemli bir gelişim, önemli bir aynı zamanda değişimdir. Kız çocuğunu buna hazırlamak lazım. Daha önceden bu gelişimler hakkında ailenin, öğretmenlerin kız çocuğuna bilgi vermesi lazım. on yaşlarından itibaren işte şu olacak, bu olacak, arkasından bu olacak. Bu bir gençliğin göstergesidir. Hanımlığa ilk adımlardır gibi çocuğu motive edip çocuğu hazırlamak gerekir. Annenin, babanın, öğretmenlerin bu konuda son derece nazik davranması lazım çocuğa. Eğer çocuk iyi hazırlanırsa bu dönemi mutlulukla karşılıyor. İyi hazırlanmayınca ilk adetini gördüğü zaman oldukça büyük bir strese girebiliyor. Bazı toplumlarda bu kız çocuğunun çocukluktan kurtulup ergenliğe geçmesi olarak kabul edilmekte ve kutlanmaktadır. Erkek çocuklarındaki gelişmeler genel olarak kız çocuklarına göre iki yaş daha geç başlar. Yani kızlarda on yaşlarında başlayan hızlı boy artışı erkek çocuklarında on iki yaşlarında görülür. Onlarda da hızlı boy artışını takiben ya da ona paralel olarak gene genital organlarda bir tüylenme olur. Sonra koltuk altlarında, sonra da yüzde bir tüylenme ve bunlar giderek kalınlaşarak sakal ve bıyık şeklini alır. Testislerde, peniste büyüme görülür. E bazen bu büyümelerin sonucunda erkek çocuklarında gece boşalmaları olabilir. Bu konularda da anne babanın, öğretmenlerin genç erkeğe bilgilendirmesi bu geçiş dönemi gencin daha kolay atlatmasına bir vesile olur. İlk adet gördüğü zaman menarş, genel olarak ilk bir yıl, bazen altı ayda olabiliyor. Düzensiz adet görebilir ama bir yıldan sonra adetlerinin düzenli olması gerekir. İlk bir yıl veya ilk altı ay ovülasyon olmuyor, yani yumurtlama olmuyor ama bir yıldan sonra düzenli adet gören genç kızda yumurtlama da olur. Yumurtlama olması demek gebe kalabileceğinin de bir göstergesidir. Onun için dikkat etmek lazım. Bir yılı geçmiş ve hala düzenli adet göremiyorsa o zaman gencin bir doktora götürülmesinde büyük yarar vardır. Eğer adet görüyor ama adetleri çok sancılıysa yine bir doktorun görmesinde yarar vardır. En geç on beş yaşına kadar bir genç kızın ilk adetini görmesi gerekir. on beş yaş olmuş hala ilk adetini görememişse gene üreme sağlığı bakımından bir sorun var demektir. Hala adet görmemişse gene mutlaka doktora götürmekte yarar vardır. Puberta döneminde psikososyal bazı değişiklikler de görülmektedir. Çocuk anne babasından ya da çevresindeki diğer bireylerden farklı bir birey, kendine has bir karakter yapısı ortaya koymak ister. Geçenlerde arabayla giderken bir aileyi gördüm. Baba ve iki kız çocuğu. Kız çocuğun birisi yaklaşık beş altı yaşlarındaydı. Babasının elini tutmuştu. Büyük kız çocuğu sanırım on bir on iki yaşlarındaydı. O önden gidiyor, beş altı metre önden. Sanki ben gideceğim yolu biliyorum. Ben buraya gidebilirim. Ben size öncülük edebilirim. Puberta döneminden sonraki geçiş çocuğun kendine güven duyması, özgür bir birey olma dönemidir. Çocukluktan geçip ergenliğe geçer. Ergen bu dönemde kendine yakışacak bir kimlik arayışı içerisindedir. Kimlik duygusu gelişmiş bir ergen kendini daha özerk, daha özgüvenli hisseder. Ve toplum tarafından bu yeni kimliğinin kabul edildiğini görmek onu mutlu hissettirir. Bu dönemde çocuğu eğitenlerin, anne, baba ve öğretmenlerin bu geçiş döneminin sorunsuz olması için gence ışık tutması lazım. Genci yaşadığı bu süreç hakkında daha önceden bilgilendirirlerse, ona ışık tutarlarsa bu geçiş dönemi daha sağlıklı olur. Hem de genci olası yanlış davranışlardan korumuş olurlar. Anne babadan birisini kaybetmiş, ölüm ya da ayrılık, boşanmayla gençlerde bu dönemin daha sağlıksız olduğu, daha problemli geçtiği bilinen bir gerçektir. Bundan sonraki videoda genital organların gelişimini anlatacağım. Görüşmek dileğiyle, sevgi ve saygılar.